Bazı şeyler yapaydır. Bazıları ise doğal. Bazı şeyler can sıkarken, bazı şeyler huzur katar. Kendinizi her şeyden uzak tutmak istediğinizde size çok özel bir önerim var. Her şey önce doğallıkla başlar. Sizleri stresten uzaklaştırıp sevdiklerinizle mutlu anlar yaşayabilmeniz için ideal bir ortam sunan Duduzar tesislerine bekliyoruz. Şehrin göbeğinde beş bin metrekarelik bir alanda cennetten bir köşe oluşturduk. Ailenizle birlikte huzur dolu ortamda bir yandan dinlenirken bir yandan da yetişkin çam ağaçlarının altında nefis menülerimizin tadını çıkaracaksınız. Uzman aşçılarımızın hazırlamış olduğu yemeklerin tadını unutmanız biraz zaman alacak. En güzel düğünlere, toplantılara ve daha birçok organizasyona ev sahipliği yapan Duduzar tesislerinde profesyonel hizmet kalitesinin güler yüzle buluşmasına şahit olacaksınız. Çocuklarımızın doyasıya eğlenmeleri içinse her imkan düşünülmüş. Açık havada bin beş yüz kişiye rahatlıkla hizmet verebilirken altı yüz kişilik kapalı alanımız her türlü hava koşullarına hazırlıklı bir şekilde kullanımınıza sunulmuştur. Temiz, huzurlu ve lezzetli bir yer arıyorsanız bekliyoruz.
Duduzar. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on altı beş yüz seksen üç sıfır iki elli iki, sıfır iki yüz on altı beş yüz seksen üç çift sıfır seksen dokuz. Pendik. Bazı şeyler vardır, anlatılmaz. Sadece yaşanır.